Genellikle e, sütlü tatlarımız e, rağbet görüyor. E, soğuk baklava olsun, sütlü nuri olsun. E, bir de kaymaklı tatlarımız genellikle rağbet görüyor. Onun çeşidinde adet mallarımız var. Adet mallarımız mesela magnolia olsun, e, ekler olsun, triliçemiz olsun. Onlar fazla rağbet görüyor. E, diğer tatlar e, sütlülere göre pek iyi gitmiyor. Elbette tatlarımız pek iyi gitmiyor ama sütlülerde yoğun bir ilgimiz var sütlere. E, yani dondurmayla beraber, e, sonra soğuk içeceklerle beraber ki zaten sıcak ayında pek fazla gitmiyor ama dondurma eşliğinde gayet iyi oluyor. E, Genellikle akşamı bekliyorlar. Akşam daha serin olduğu için akşam üzeri gelip dondurma üzerinde tatlı falan burada afiyetle yiyorlar.